Türkiye'de, Bursa'da, Gemlik'te kendi üretimimiz olan Togg'un ilk versiyonunda genel müdürümüz ve milletvekillerimizle beraber oturuyoruz. Bu müthiş bir duygu.
Efendim, bu gurur bize hakikaten ayrı bir havaya bürüdü. Öncelikle Bursa'da üretilmesi, dünya yollarında olması hepimiz için mutluluk verici.
Bu arada eee <laughs> tabii iyi. Ama sıfırdan yüz nasıl hissettiniz?
Çok güzel, çok iyi.
Dört kişiyle bile.
Harika, çok iyi. Çok çok iyi. Allah hayırlısını kılsın inşallah.
Araba gerçekten yani dışarıdan da içeriden de albenisi var. Dolayısıyla insan içine girince bir kere böyle kendini güvende hissediyor. Son teknolojik bir alet olduğu için gurur duyuyor. Bunu Türkiye'den mühendislerin, teknik insanların yapmış olması, bunu baştan sona Türkiye'den çıkmış olması çok değerli bir iş. Gerçekten e, bu piyasaya çıktığında sadece biz değil seksen dört milyon gurur duyacak. Bugün çok özel misafirlerim var. Twitter'dan bir çağrı yaptım. Dedim ki akşam benimle iftar yapmak isteyen iki üniversite öğrencisini seçeceğiz. Bizimle iftar yapsınlar diye. Bir de sürprizim var. Sürprizim de bu. Kendilerini TOGG'a bindiriyoruz. Gemlik'teki fabrikayı birazdan gezdireceğiz. Arkadaşlarımız heyecanlı herhalde. Heyecanlı mısınız? Mutlu musunuz?
Çok mutluyuz. Evet, bayağı hızlıymış.
Gürcan.
Nasıl?
Böyle bir şey yok.
Basın şimdi frene. Basın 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 basın. Basın.
Aman iyi misiniz?
Yok yok hiçbir şey yok.
Hayır hayır, hiçbir şey yok. Sadece ceket düştü.
Şöyle kökleyin şimdi.
Hiçbir şey yok.
Kökleyin kökleyin. Nasıl?
Resmen G oluşuyor ya.
E tabii.